Merhabalar, ben Doktor Abdullah Çim, Özel AGTC Genetik Hizmetleri'nde çalışmaktayım. Bugün sizlere akrabalık testlerinde örnek alımını anlatacağım. Akrabalık testlerinde en çok istenen test babalık testidir. Bunun dışında annelik testi, dayı, hala, amca testleri ya da büyük ebeveyn testleri de yapılmaktadır. Evde yapılan, evde alınan örnekleri merkezimize göndermek suretiyle test yaptırabilirsiniz. Bu amaçla size göndereceğimiz zarf içerisinde bulunan örnekleri, malzemeleri öncelikle size göstermek istiyorum. Size büyük boy bir zarf içerisinde paketi açtığınız zaman, bu zarfı açtığınız zaman eküvyon çubukları yanak içerisinden örnek alımında kullandığımız pamuklu eküvyon çubuklarını bulacaksınız. Kişi başı 4 tane olacaktır bundan. Yine bu çubukların içine konulduğu örnek toplama zarflarımız, küçük boy zarflar. Bunlar da kişi başı bir adet zarf bulunacaktır. Zarflar dışında imzalanması gereken onam formumuz vardır. Onam formumuzda öncelikle çocuğun bilgileri bu kısma ilk başta yazılacaktır. Çocuğun bilgilerini yazdıktan sonra çocuğun yasal varisi, ebeveyni altına çocuk yerine imza atacaktır. Daha sonra olası baba, baba adayının adı soyadı ve imzası bulunmaktadır. Bu kısımlar doldurulduktan sonra doğum tarihi, örnek alım tarihi doldurulduktan sonra onam formlarının imzalanması gerekmektedir. En altta açık rıza beyanının olduğu çocuk ve baba, eğer teste katılacaksa annenin de imzası buraya alınmalıdır. Daha sonra arka yüzde açık rıza beyanından sonra onam formunun bilgilendirme kısmı, en altta testi yaptıran, testi talep eden baba adayının adı soyadı ve imzası bulunmaktadır. Onam formu doldurulduktan sonra örnek alma işlemine geçebilirsiniz. Tüm bu anlattıklarım yine bir formla, bilgilendirme formuyla size yazılı olarak kit içerisinde gönderilecektir. Şimdi örnek alma işlemine geçebiliriz. Örnek alma işlemine başlamadan önce size gönderdiğimiz örnek alma yönteminde bulunan bilgileri baştan sona okumanızı tavsiye ederiz. Burada şimdi 9 adımda nasıl örnek alınacağını göstereceğiz. Öncelikle eller yıkanır ve kurulanır ve malzemeler kontrol edilir. Küçük boy zarflara koyacağız alacağımız örnekleri. O yüzden kişinin örneklerinin doğru zarfa alındığından emin olmak için öncelikle zarfın üzerinde yazan ismi kontrol edeceksiniz. Daha sonra plastik çubuğumuzu pamuklu olmayan ucundan açıyoruz.
Pamuk ucuna kesinlikle dokunmuyoruz. Bu çubuğu yanağın iç kısmına 30 defa sürteceğiz. Bastırarak 1, 2, 3, 4. Yanağın tamamını da gezdirdikten sonra bu çubukları kurumaya bırakacağız. Temiz bir kabın içerisinde pamuk uçları yukarıya gelecek şekilde kurumaya bıraktık. Bu işlemi diğer 3 çubuk için de toplam 4 defa olacak şekilde tekrar ediyoruz. Yarım saat kadar kuruduktan sonra örnek zarfımızın içerisine 4 tane çubuğu koyuyoruz. Paketi kapatıyoruz. Bu paketi diğer evraklarla birlikte hem anne hem babadan hem çocuktan alınan örnekleri, zarfları hepsini büyük boy paketin içine yerleştirip AGTC adresine gönderiyoruz.